Suyumuzu koyalım.
Ha şimdi
Tamam.
ha, altmış iki modelin suyunu koyuyoruz. Yağsını koyuyoruz. Marşa basıyoruz. Bunun çalıştığını da çalıştığını da göster, internete at.
Tamam.
Ha. Galip ne örüyorsun? Şey, Erol.
Ben abi şey bunu YouTube'a atacağım.
At at. At müşterisi çoğalsın da.
Gel oğlum gel. Bu gördüğünüz araç bin dokuz yüz altmış iki model. Tam altmış yıllık araç. Tam bir yıllık çalışmıyor. Aküsünü taktım. Şimdi marşına basacağız. Bismillah diyeceğiz. Eğer akü şeyse sağlamsa araba bir marşta çalışacak.
Açık dursun ya şeyin.
Su var lan. Kay oğlum sağ tarafa. E tamam bu tarafa gel oğlum.
Abi çık oradan istersen.
Şimdi fazla kazık gibi lan. Tamam mı? Emre abi elini çek.
Tam seç.
<laughs> Gördün mü? <laughs> Vallahi bir dakikada çalıştı.
Tam bir yıldır çalışmıyor bak gördüğünüz araç. Tam altmış yıllık araç yani. Tam bir yılda çalışmıyor yani.
Bas lan bas. Tamam tamam fazla bas.
Atma oğlum, motor şey yeni bu. Yavaş çalışıyor.
Motor daha soğuk.
Bir yıldır çalışmıyor yani.
Durdurayım mı?
Ne? Tamam.